Hava güzel ise, ilkbaharın ileri günleri ise, sonbaharın başları ise veya yaz ise camilerde normal namaz kılındıktan sonra çocuklar eve koşar, annelerinden seccade ve halıları alırlar. Babaları Cumhuriyet Meydanı'nda bekler. Oradan topluca namazgaha gidilir.
Ha.
Bayram namazını kılmak için.
Bir dakika şimdi.
Osman Gazi
Normal namaz dediğin sabah namazı.
sabah namazı camide kılındı.
Tamam.
Herkes camiden çıktı.
Tamam.
Her mahallenin tabii ki babaların yanında çocuklar da vardır. Belli bir yaşa geldikten sonra ille gider çünkü. Hadi oğlum git evden işte halıyı al, kilimi al. Çocuk getirir. Oradan ver yansın Cumhuriyet Meydanı'ndan, cezaevinin oradan namazgaha gidilir. Anzavur'un evinin arkasındaki namazgahta bütün bir halkı orada toplanır eder. Namazgahta en önünde yüksek bir mihrap var, açık. Açık. Yani bayram namazı kılınacak.
Biliyorum, biliyorum.
Onun alt kısmında da bir platform vardır. Orada da müezzinler toplanmıştır. Tabii bütün camilerin müezzinleri geliyor. İmamları da geliyor. Orada büyük bir İslami koro oluşuyor doğal olarak. Hani salavat getirmek, tekbirleri getirmek, bunları okumak için.
Evet, evet.
Orada çıkar tabii İmam Efendi veyahut da müftü. Genellikle Sadi Sevilmiş'in babası Mehmet Efendi. Mehmet Sevilmiş. Bunun vaazları çok heyecanlı olur. Efendime söyleyeyim.
O aynı zamanda yazar o abi. Bazı kitapları da var.
Evet, evet. <laughs> Yazar, efendime söyleyeyim. Çıkar, heyecanlı bir şekilde anlatır. Heyecanlanır, millet şaha kalkar onu dinlerken. Ondan sonra namaz kılınır. Namaz kılındıktan sonra işte tabii ilgili şeyler, tedbirler getirilir falan. <clears throat> Kısmi orada bir bayramlaşma olur. Çok kalabalık çünkü. Herkes kapılardan çıkmaya başlar. Çocuklar yine halıları üstlenir. Evlere gidilir. Evlere gidildiği vakit Hane halkı toplanır. Efendime söyleyeyim, hazırlanmış olan tabii bayram çorbası da yapılmıştır. Sofra kurulur.
Bayram çorbası ne oluyordu?
Bayram çorbası genellikle efendime söyleyeyim tavuk suyuna pirinç veyahut da ekşili çorba denilen yoğurttan, ekşi yoğurttan efendime söyleyeyim pirinçle yapılan, üzerine içine terbiyesi yapılan yumurtalı ve tekrar tereyağlı, pul biberli, kırmızı biberli sosu oluşmuş çorba yapılırdı. Onlar içilir. Tabii ki <clears throat> malumunuz şeyler, diğer yemekler fevkalade boldur. Efendim çorba içildikten sonra bir ana yemek etli, ana yemek yapılmıştır, yapılmamıştır ama sofrada her çeşit börek vardır. Efendime söyleyeyim, diğer garnitürleri vardır. Herkesin vakti haline göre. Turşu mevsimi ise turşu.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi bugünden baktığınızda yani sizin yaştakiler bizim yaştakiler için değil, gençler o sizin zamanınızdaki kadar yiyorlar mı? Şimdi tarif ettiğiniz masada çorba diyorsunuz.
Yemiyorlar.
Çorbayı içtik mi doyuyoruz biz, değil mi? Şimdi üstüne de orada bütün böreklerden <laughs> herhalde yiyorlardı.
Evet. Tabii. Sarmalardan yiyorlar, böreklerden yiyorlar.
Bu kahvaltı değil mi?
Bir sürü aparatif var. Peyniri vardır, efendime söyleyeyim, kurabiyesi vardır. Şimdi gençlerin yeme şansı ekonomik olarak yok. Bir, iki, evde onları yapacak genç anne yok. Üç, beslenme kültürü yok. Onun için bu kadar yemiyorlar. Şimdi sabah kahvaltısı işi tatlıya bağlıyorlar. Domates, biber, peynir <laughs> diyor.
<laughs>
Ondan sonra efendim gullabi gelir, tatlılar. Tatlılar yenir. Yendikten sonra efendim Allah bereket versin denip kalkır, herkes ağzını yıkar. Evin büyük odasına veyahut da salonuna evin en büyük dede, nine neyse veya baba oturur. Herkes bir güzel sıraya geçer yaş sırasına göre.
Gider efendim elini öper en büyükten, öper, yanına geçer.
En büyükten başlıyor, küçüğe doğru.
Turnike yapılır. Eğer tabii ekonomik durumu iyiyse veya vakit vakit büyük baba veyahut da şey, genellikle büyük babalar yapar. Baba birer tane küçük şey verir. Çeyrek altın verir. Bazıları daha büyük verir. Veya iğneyle takar. <clears throat> Hepsine birden. Daha böyle ekonomisi ortada olan kişi de sadece çocuk kısmına para verir. Bu turnike tamamladıktan sonra kahveler gelir.
Şimdi bir dakika bir şey sorabilir miyim? Bu altını, çeyrek altını falan mesela dede oğula mı veriyor?
Dede oğla da verir durumuna göre, geline de verir, hepsi verir. Bazıları torunlara verir.
Hı hı.
Daha müsait olmayan sadece torunlara şey verir, para verir.
Anladım, tamam. Tamam.
Para verir. O bayram parası olarak büyüttürülür. Çünkü ondan sonra biliyorsun bayram yerine gidilecektir. Bu tamamlandıktan sonra <clears throat> evet kılık kıyafet tabii giyilmiştir.
Kahveler içilecek.
Kahve içilir, çay demlenir. Ondan sonra bayramın kutlama töreni genellikle plan yapılır. Ben bizim eve göre konuşuyorum. Dedemle ninem evde oturur, annem evde oturur. Efendime söyleyeyim ama babamın zamanını alayım. O zaman çekirdek aileyiz. Babam var, ben varım, annem var. Daha Turgut dünyaya gelmemişti. Giyinilir, kuşulur. O zaman Hasan Besim Bozkurt olur bir İngiliz beyefendisi. Takım elbise giyinmiştir. Kasketli gezen adam. Beyaz gömlek giyinmiştir. Burada 6 tane ok olan kravat takılmıştır. Efendim ayakkabılar zaten konuşuyor. Ya ayakkabıcı Cemil'de, ya ayakkabıcı Abdullah'da veya Pomak Adem Usta'da yapılmıştır. Siyah fötr şapka çıkar dolaptan. O yani gardırop dediğimiz, şimdi gardırop diyoruz ya, hani o gıcır gıcır açılan dolaptan. Annem de giyinir, kuşanır, süs. Ben zaten grand tuvaletim. Bizim protokola göre ilk önce şeye gideriz, kasap dedeye. Salima'ya yani. İffet Hanım, babaanne, kasap nineye. Orada işte amcamlar gelmişse Bayramış'tan veteriner hani onlarla şey edilir. Tabii Salim Ağa'nın evi, <laughs> İffet Hanım'ın evi Bayram için. Eski o büyüklü çocuklar falan hepsi bütün sülale oraya toplanır. Bayramlaşılır. Ondan sonra da babamın ahretli olan İbrahim Güran'ın babası Kara Ahmet'e gidilir.
İbrahim Birol'un babası. Tekel binasının Uncu Bekirlerin evinin olduğu yerde üstteydi o. Orada oturuyordu. Yani arettik baba olarak eskiden böyle saygınlıklar ve arettik baba olarak, arettik anne olarak oraya gidilir.
Hı.
Onların eli öpülür. <clears throat> O arettik annenin babanın da eli öpülür.
Tamam.
Ondan sonra hısım akrabadan bir iki aileye gidilir ve eve gelinir. Eve gelindikten sonra bizim aile programımız şey gelir, taliga gelir. Yani taliga. Ona binilir, dosdoğru Sarıkaya'ya gideriz. Annemin babasına, annesine. Orada tabii bütün Pomak sülalesi toplanır, onlar yaşlı olduğu için. Orada köklü bir bayramlaşma yapılır falan. Oradaki işlem bittikten sonra oradan yine Taliga ile dosdoğru Çavuşköy'e gideriz. Annemin, babamın halası, Şerife hala. Kasap Salim'in de kardeşi, benim esas dedemin de kardeşi. Esas dedemin ablası da. Şimdi Şerife halaya gittikten sonra çok enteresan bir kadındı. Gideriz, o bayram hazırlığı yapmış, evi tertemiz. Efendime söyleyeyim, böyle ahşap iki katlı ev, bahçede büyük büyük ambarlar. Onun evinde ikinci katta hala gözümün önünde olan kışın mesela sonbaharda ya da ilkbaharda olan bayramlarda duvarlardaki, raflardaki mis gibi kokan kavunlar. Mis gibi kokan kavunlar. O da bir baklava yapardı. Macir usulü, bu Görsen usulü. Bir de pirinç böreği yapardı. Pirinç böreği bayram için.
Bunu hiç duymadım.
Evet, o <coughs> pirinç böreği yapardı. O özel bir şeydi. Onun yaptığı bir yemekti. Orada yeriz, içeriz. Oradaki ziyaretler de ya Karabük'e eğer gitmek nadir olurdu. Orada Şerife halamın büyük kızı Saniye hala vardı. Babamın ablası durumunda. Oraya 40 yılda bir gidilir veya gidilmez. Çünkü ulaşım meselesi var. Bir de Gümüşçay'a Servet Beylerle Nazmi Beylere giderdik. Bunlar Hafız Bey'in çocukları, Hafız Bey, Fehim Beylerden sonra oradaki en itibarlı insan. İşte onların çiftlikleri de babam kiralamıştı biliyoruz, hayvancılık. O ziyaretleri yaparız. Geliriz. Geldikten sonra tabii babamın himayesinde çalışan insanlar da ya o akşam veya ikinci gün, üçüncü gün bize gelmeye başlarlar.
<clears throat> Bayramlaşma yapılır. Babam bayram için bayramdan önce bütün himayesinde çalışanların çoluğuna çocuğuna kıyafet alır. Özel onlara ziyadesiyle et verilir dükkandan, Kurban Bayramı değilse. Bayram harçlıkları ayrı verilir. Yani bu evden alıp bu ele veren bir insandı. Gönlü gani bir insandı. Tabii biz çocuğuz. Nereye gitmemiz lazım? Bayram yerine gitmemiz lazım. Sizin evin olduğu yere.